Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizler için çok lezzetli bir açma tarifi hazırladım. Malzemelerimiz bu şekilde. Bunu alt açıklama kısmına da ekleyeceğim. Öncelikle sıcak su, sıvı yağ ve sütü bir karıştırma kabının içerisine alıyoruz. Daha sonra içerisine bir buçuk tatlı kaşığı tuz ve iki yemek kaşığı şeker ekliyoruz. Tuz ve şekerin güzelce erimesi için sütü en son ekleyebilirsiniz. Bir paket yaş maya, bir tam yumurta ve bir yumurtanın akını ekleyerek güzelce karıştırıyoruz. Son olarak karışımımızın içerisine unumuzu da ekleyerek hamuru yoğurmaya bırakıyoruz. Ben tam dokuz su bardağı un ekledim. Sizler yedinci bardaktan sonra kontrollü bir şekilde ekleyebilirsiniz. Unun markasına göre daha eksik veya daha fazla un eklemeniz gerekebilir. Hamurumuza önce şekil verip daha sonra mayalamaya bırakacağız. Öncelikle eşit parçalarda bezelere ayırıyoruz. Bezeleri avuç içi kadar açarak içerisine tereyağı sürüyoruz. Rulo haline getirmiş olduğumuz bezeleri birbirine dolayarak kapatıyoruz. Geriye kalan tüm hamur bezelerine aynı işlemi uyguluyoruz. Açmalarımızın üzeri güzelce kızarsın diye ayırmış olduğumuz yumurta sarısının içerisine bir tatlı kaşığı pekmez ve bir tatlı kaşığı süt ekleyerek güzelce karıştırıyoruz. Yumurta sarısı sürmüş olduğumuz açmalarımızı alt üst ayarı açık fansız fırında yüz seksen derecede yirmi beş otuz dakika kadar pişiriyoruz. Son olarak fırından çıkarmış olduğumuz açmalarımızın üzerine erittiğimiz tereyağlarını bir fırça yardımı ile sürüyoruz. Açmalarımız servise hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.